Arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar bugünkü çalışmamız BİST 100 devam eden piyasa. BİST 100 İMK Menkul Kıymetler Borsası. Şimdi arkadaşlar daha önce de BİST 100 analizini daha önce de bir paylaşmıştım. Şu anda hala devam eden bir piyasanın içerisindeyiz. Şimdi arkadaşlar daha önceki yaptığımız çalışmada, paylaşımda hareketli ortalama BİST 100 güncel piyasa 33.077 hareketli ortalamamız. Mütakiben bu çalışmayı ortalama 2022 9. ayın 16'sı olmak üzere yapılmış bir çalışma. Mütakiben BİST 100 ile ilgili bir önceki yapmış olduğum paylaşımda piyasanın önümüzdeki süreçte ne şekilde gelişeceğini bir piyasa analizi olarak vermeye çalıştım. Şimdi arkadaşlar BİST 100'de hareketli ortalamamız 33.077'de iken son düşüş dalgası olarak 30.048 düşüş noktası mevcuttu. Mütakiben piyasa kısa bir süre içerisinde çalışma yaptığımız gün 9. ayın 16, 15, 16'sı mütakiben hareketli ortalama 33.077 önceki yaptığımız çalışmada nihayetinde piyasa en son düşüş noktası olan 30.048 düşüş noktasını da almış oldu ve mütakiben ileri süreçte BİST 100 İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda bir yükselişin olacağından bahsetmiştim. Şu anki canlı grafiğimizde baktığımızda arkadaşlar piyasa çalışma yaptığımız tarihte 9. ayın 16'sına mütakip ortalama 9. ayın 29'unda 30.048 son düşüş dip dalgayı da aldı ve mütakiben beklemede olan dirençler vardı. Beklemede olan dirençler vardı.
Yukarıda. Takiben piyasa aşağı geldi destek noktaya. Dip destek ve gayet güzel bir yükselişle dirençlere doğru yol aldı. Bir önceki yaptığım paylaşımda arkadaşlar BIST 100'ün dip destek noktası 30.048'i almaya mütakip yukarı doğru güzel bir yükseliş sergileyeceğinden bahsetmiştim. Şimdi baktığımızda 33.077'den 30.048 dip destek bölgesini de aldı. Piyasa yaşandı ve mütakiben dirençler bölgesinde şu an piyasa. Şimdi arkadaşlar ortalama burada 5 tane direncimiz vardı. 1, 2, 3, 4, 5. Şu anda ortalama 36.015 bölgesi ortalama test edilmiş oldu. Ortalama test edilmiş oldu. Yukarıda bir 36.061 ortalama 60-61 bölgesinde bir tane direncimiz kaldı. BIST 100 İstanbul Menkul Kıymetler Borsası piyasasında. Şimdi bakıyoruz. Bundan sonra ne olacak? Şimdi burada arkadaşlar en önemli şey birinci direncimiz. Önceki yaptığımız çalışmada birinci direncimiz 35.038 bölgesi şu pozisyonda ana destek pozisyonunda. Ana destek pozisyonunda. Piyasa ana destek üzeri kalıcılık söz konusu olduğu sürece en son 36.061 son direnç noktası da yaşanacak. Mütakiben 35.038 destek bölgesi kırılımı söz konusu olursa piyasanın ortalama geri çekilme fiyatı 34.027. Burada bir fiyat söz konusu. Burada bir fiyatlama söz konusu. Şimdi arkadaşlar piyasada iki tane seçeneğimiz var. Daha doğrusu bizim değil, piyasanın iki seçeneği var. Yani daha önce birinci direnç noktası olan 35.038'i şu anda destek yaptı. Destek rolünü oynayacak ve son en üst pivot nokta dediğimiz 36.061 en üst direnç noktayı da yaşayacak. İlerleyen süre içerisinde tabii bunu destek nokta piyasayı desteklemesi gerekir öncelikle. Ve mütakiben böyle bir gelişmeden sonra 36.061 noktası yaşansın. Ki önümüzdeki süreçte bir destek kırılımı 35.038 kırılacak olursa arkadaşlar BİST 100 İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda bir geri çekilme olur. Bu da ortalama 34.027'ye tekamül eder. Bir geri çekilme, düzeltme. Şimdi arkadaşlar geri çekilmenin hangi durumlarda yaşanması durumundan bahsedelim kısa öz. Şimdi piyasamızda çalışma yaptığımız gün ve tarih 2022 9. ayın 16'sı. Yani 33.077 bölgesinden 30.048 zaten bizim son dip düzeltme noktamız, yani dip desteklediğimiz nokta mevcut. Burayı nokta olarak aldı. Geriye ne kaldı? Dirençlerimiz kalmıştı. Ve 30.048 bölgesinden de gayet güzel bir şekilde bir tepki alımlarıyla, yükselişle şu anda dördüncü direnç noktasına kadar ne yaptı? Bütünledi. Şimdi buradan bir, tabii bu kadar bir yükselişten sonra bir geri çekilme, düzeltme dediğimiz, yani şu anda hareketli ortalamamız BİST 100 İstanbul'da, yani tarih itibariyle bugün 2022 10. ayın 12'si olmak üzere geri bir piyasa çekilmesi, piyasanın kırılması da normaldir. Yani bu kadar gayet güzel bir yükselişten sonra bir geri çekilme gayet normaldir arkadaşlar. Tabii bu geri çekilme destek noktası ciddi bir şekilde kırılacak olursa BİST %1 bulundu 35.064'ten 34.027 bölgesine bir geri çekilme olur. O zaman bu 34.027 bölgesi aynı zamanda bir kırılım gerçekleşecek olursa destek bandının kırılımıyla burada 34.027 bu sefer şu an düzeltme noktası, düzeltme rolündeyken bu bölgenin yaşanması, bu fiyatın yaşanması düzeltme haliyle destek rolünü üstlenecek. Destek rolünü üstlenecek. Şimdi BİST 100 İstanbul'da Çok da bir karamsar bir hava söz konusu değil. Gayet güzel piyasa akışı. Burada önemli olan 35.038 destek noktanın rolünü oynaması. Bunu oynadığı sürece son en üst direnç noktası da yaşanacak. Nasıl 33.077'den dip destek nokta dediğimiz 30.048 zaten fiyatlamamızda vardı. Bu yaşandı. Mütakiben dirençler beklemedeydi. Dirençleri de şu an ortalama %90 pozisyonunda dirençleri de yaşadı. Mütakiben destek kırılacak olursa bu da ortalama 34.027'nin yaşanması da durumu da söz konusu. Arkadaşlar BİST 100 devam eden piyasamızda piyasa akışı bundan ibaret. Gayet güzel bir hava. Tabi destek bandının, yani piyasa şu an 35.063'teyken 35.038 destek bandının kırılımı az önce bahsettiğim gibi 34.027 bölgesine doğru bir kırılımın oluşması haliyle BİST 100 İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda işlem gören hisse ve kağıtlarda, özellikle şirketlerde diyelim arkadaşlar, haliyle küçük bir geri çekilme söz konusu olması da normaldir tabii. Şimdi BİST 100 İMK'da güncel olarak 500, 600, 650, bu değişen şirket sayısına göre değişir. Günübirlik birbirini tutmaz. Haliyle BIST 100'deki geri çekilme tabii hisse ve şirketlerde de bir küçük bir kırılmalar, geri çekilmeler söz konusu olması da normaldir. Çünkü şirketler ve hisseler dediğimiz gibi arkadaşlar zaten BİST 100 bünyesinde işlem gördükleri için burada başrolü BİST 100 oynar. Arkadaşlar piyasa analizimiz BİST 100 olmak üzere gelişen, şu an devam eden piyasa şekliyle bunlardan ibarettir. Bütün yatırımcı arkadaşlara bol kazançlar diliyorum efendim. Kendinize iyi bakın.